5793 kilometrelik uzunluğa sahip, ortalama hızları saatte 250 kilometreyi bulduğu, hatta 2003 yılında 247,585 kilometre ortalama hızla Formula 1 tarihinin en hızlı yarışının gerçekleştiği, aynı zamanda 2020'de Lewis Hamilton'ın sıralama turlarında 264,362 kilometre ortalama hızla tüm zamanların en hızlı turunu attığı, Parabolica, Lesmo gibi ünlü virajlara sahip, namı değer Temple of Speed, Hız Tapınağı Monza. 1950'de ilk Formula 1 sezonunda ilk şampiyonun belli olduğu, 1962'de Wolfgang von Trips'in kazasında 15 seyircinin hayatını kaybettiği, 1971'de saniyenin %1'i farkla tarihin en yakın yarış sonunun gerçekleştiği, 1978'de Ronnie Peterson'un start kazasında yaralanıp ertesi gün hayatını kaybettiği, 1988'de Senna'nın kaza yaparak Enzo Ferrari'nin ölümünden sonra gerçekleşen ilk yarışta Ferrari'nin duble yapmasına sebep olduğu, 2020'de Pierre Gasly'nin AlphaTauri ile inanılması zor zaferi kazandığı Ferrari'nin evi, Tifosi'nin kırmızı denizi Monza. 2008'de Baby Schumi Vettel'in Hamilton'ı geçerek Toro Rosso'ya efsanevi bir zafer kazandırdığı, 2019'da Leclerc'in Ferrari'ye 9 yıl sonra ilk Monza zaferini kazandırdığı, hızın, tutkunun ve tarihin kesiştiği yer. Formula 1 tarihinin en unutulmaz sahnelerinin ev sahibi Monza.